Hoş geldiniz.
Türkiye'de bir, bir numara.
Ağır da değil.
İçi hepsi süt ağacıyla örülmüş. Sırrını böyle alıyoruz.
Becerebilecek.
Biz yaptık.
Bu, bunu ne yapıyorsun? Şeyde
Bu sıralama teknesi buraya gidiyor, bu da aşağıya
Üstünde kalıyor Sayın Bakanım. Ne fazla dibe iniyor.
Evet. Fazla derinden mi gidiyor?
Yok, yok. Bayağı gayet maşallah.
Bereketli olsun.
Evet, şu anda süzecek, kendisi kendi süzecek, kendisi oradan alacak Sayın Bakanım.
Sistem nasıl çalışıyor?
Düğmeye, yeşil düğmeye basın.
Yeşil düğmeye basalım. Sayın Müdürüm, Sayın
Sayın Bakanım, orada güneş enerji sistemi var.
Sen önce anlat. Yaparsınız ama.
Evet. Evet. Biz o konuda Ee, şu an başladık. Zirzik oyuncakları adı altında.
Kırsal Kalkınma Yatırımları Destekleme Programı çerçevesinde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında yetmiş milyon yedi yüz altmış bir bin lira tutarında desteklenen yedi yüz yetmiş beş adet projenin ilimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle programın yapılmasında emeği geçen başta Tarım Orman İl Müdürlüğümüz olmak üzere emeği geçen tüm kişi ve kuruluşlara teşekkür eder. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlarım. Sağ olun.
Biz bugün akşamın bu saatinde kırsal kalkınma yatırımlarımızın dağıtım programı için buradayız. Buraya gelmeden önce çok kıymetli genç kardeşlerimle beraberdik. Onların üretimdeki istekleri, arzuları, kararlılıkları bize gelecek için umut verdi, ümit verdi.
Ben buradan bu vesileyle Türkiye'de üretim yapmak isteyen, tarımsal üretimin içerisinde bulunmak isteyen bütün genç kardeşlerime mutlaka bakanlığımızın kendilerinin üretimle alakalı isteklerine cevap verecek destekleriyle ilgili bilgi sahibi olmalarını özellikle istirham ediyorum. Tarımsal üretimin elbette ki bir istihdam yönü var. Ülke tarımı için önemli olan yönü var. Ama en önemlisi de gıda arz güvenliği ile ilgili önemli bir yönü var. Bugün belki üçüncü defa tekrar edeceğim ama Sayın Cumhurbaşkanımızın belki de konuyu özetleyen bir cümlesidir bu. Ambarın anahtarı kimdeyse güç ondadır. Yusuf, kaç yıldır yapıyorsun bu işi? Altı yıldır yapıyorsun. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. İnşallah çoğaltarak, büyüterek, üreterek devam et. Çok teşekkür ederim. İnşallah beş bin başlık.